Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün sizlere Realme'nin amiral gemisi akıllı telefonu olan GT2 Pro'dan biraz bahsedeceğim. GT2 Pro Avrupa'da 740 Euro'luk bir satış fiyatına sahip ve 740 Euro açıkçası bu özelliklere sahip bir akıllı telefon için bir amiral gemisi seviyesinde son derece makul, son derece iyi bir fiyat. Bunu neden söylüyorum? İlk olarak isterseniz tasarımla başlayalım. Amiral gemisi akıllı telefon fiyatları artık 900 dolar, 1000 dolar veya Avrupa'ya uyarlarsak 900 euro, 1000 euro civarında satılıyor. Hatta 5G'de eklendiğinde 1200 eurolara, 1200 dolarlara kadar çıkıyor. GT2 Pro 700-800 euro bandında bir fiyatla piyasaya sürüldüğünde insanların aklına şöyle bir soru geliyor. Bu gerçekten bir amiral gemisi akıllı telefon mu, yoksa Apple'ın SE modellerinde gördüğümüz gibi yeni nesil en güçlü işlemciyi standart özelliklerdeki bir akıllı telefonun kasasının içerisine koymuşlar mı? Bunun cevabı hayır. Realme GT2 Pro iki özellik dışında kesinlikle çağımızdaki bütün amiral gemisi akıllı telefonlarında bulunan özellikleri kapsıyor. O iki özelliği aradan çıkartalım. Daha sonra konuşmaya gerek kalmasın. Bunlardan biri wireless şarjı desteklemiyor. Yani kablosuz bir şekilde bu telefonu şarj edemiyorsunuz. İkincisi de her ne kadar realme suya ve toza karşı dayanıklı olduğunu söylese de bu telefonda IP67 veya IP68 gibi bir sertifika bulunmuyor. Bunlar günümüz amiral gemisi akıllı telefonlara kıyasla iki eksisi. Diğer özellikleri ise gerçekten çok ilgi çekici ve ekrana değinecek olursak 6.7 inç boyutunda son derece geniş bir ekran var. Bu ekran 120 Hz tazeleme hızını destekliyor. 2K çözünürlüğe sahip ve HDR10 Plus içerikleri oynatabiliyor. Bitmedi çünkü bu ekran bir de LTPO. LTPO ekran nedir? Biz ilk olarak Apple Watch'larda falan yaygınca görmeye başlamıştık. Şimdi ilk 120 Hz'lik, 90 Hz'lik akıllı telefonlarda şöyle bir sorun vardı. Şimdi 120 Hz tazeleme hızını koyduğunuzda bu ekran değişken tazeleme oranını desteklemiyorsa şöyle bir sorun ortaya çıkıyordu. Ya telefonu kalınlaştırmak pahasına çok geniş bir batarya koyacaktınız veya telefonun yine ince profilli tutup pil ömründen feragat edecektiniz. LTPO dediğimiz olay işte bu noktada devreye giriyor. Realme GT2 Pro'nun ekranı siz o anda neye bakıyorsanız ona göre tepki veriyor. Eğer bir yazı okuyorsanız veya ana ekranda öylesine duruyorsanız 10 Hz'e düşüyor. Oyuna girdiğinizde oyun 60 FPS mi çalışıyor? Hemen telefon kendini 60 Hz'e çekiyor. Böylelikle ekran hızı sürekli olarak değişerek ve sizin ne kadar hıza ihtiyacınız olacağına göre kendisini güncelleyerek Pil ömrüne büyük bir katkı sağlamış oluyor. Bu verimlilik açısından önemli çünkü her ne kadar akıllı telefonların işlemcileri, kasaları, ekranları gelişse de pil teknolojisi o kadar hızlı ilerlemiyor ve akıllı telefonlara, özellikle amiral gemisi seviyesindeki akıllı telefonlara 5000 mAh'in, 4500 mAh'in üzerinde bataryalar koyamıyorsunuz ve bu akıllı telefonlar çok yüksek işlem gücü gerektirdiğinden ve parçaları çok fazla ısındığından tehlikeli olacaktır. Tabii ki önümüzdeki dönemde farklı alternatif teknolojiler veya yollarla bu işlemde tersine döndürülebilir. Ve hazır işlemciden bahsetmişken realme GT2 Pro'nun performansına da değineyim. Realme GT2 Pro Snapdragon 8 Gen 1 işlemci platformunu kullanıyor. Bu platform gerçekten şu anda oldukça popüler ve yeni nesil bütün Android akıllı telefonlarda, daha doğrusu bütün üst seviye Android akıllı telefonlarda bu işlemciyi görüyoruz. Ve önemli bir farktan bahsedeceğim. 8 Gen 1 işlemci platformunun getirdiği bütün avantajlardan faydalanan bir akıllı telefon. Bunun tersi örneğini Samsung'da görmüştük. Ben S22 Ultra incelemesini yaparken özellikle Genshin Impact gibi çok yüksek grafik isteyen ve akıcı oynatabilmek için güçlü işlemciye ihtiyaç duyan bir video oyununu oynattığımda performansı beklentilerimin çok altında kalmıştı. Daha sonrasında S22 Ultra'nın arka planda çalıştırdığı bazı servislerin, özellikle oyun servislerinin işlemcinin performansını kısıtladığını öğrenmiştik ve güncellemeyle şu anda Samsung bunu düzeltmeye çalışıyor. Ama GT2 Pro'da ben Genshin Impact'i aynı S22'de olduğu gibi orta ayarlarda 60 FPS'e zorladığımda, hatta motion blur'u kapatmadan net bir şekilde 60 FPS alabildim. Ve 15 dakika boyunca oyunu oynarken kare düşmelerini çok az yaşadım. Tabii ki böylesine yüksek bir performans ortaya bir ısı çıkarıyor. Bu telefonun arka yüzeyi vegan deriyle kaplı, son derece şık bir görünüşü var. Ve ısıyı belli bir oranda metale göre daha az geçirdiği için çok rahat tutabiliyor. Ama özellikle oyun oynarken 10-15 dakika sonrasında kamera tarafı oldukça fazla ısınıyor. Buna da dikkat etmenizi öneririm. Onun dışında telefonun içerisinde zaten bir pasif soğutma sistemi var ve bu soğutma sistemi gayet iyi iş görüyor. Şimdi gelelim kameralara. Şimdi kameralardan bahsedeceksek bu önümde görmüş olduğunuz bazı objeler var. Bunlar önemli. Ana kamerası çok iyi iş çıkartıyor. Hem gün ışığında hem de gece modunda harika iş çıkartıyor ki örnekleri şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu telefonun bir özelliği var. Makro kamera değil, mikroskop kamera diye bir kamera kullanmışlar. Şimdi bu mikroskop kamera iki farklı yakınlık ölçüsünde size günlük nesnelerin gerçekten iç yüzlerini gösteriyor ve son derece eğlenceli bir özellik. Bu sayede farklı farklı eğlenceli fotoğraflar oluşturabiliyorsunuz ve kolay kolay sıkılabileceğiniz bir şey değil. Yani telefondaki bir gimmickmiş gibi hissettirmiyor. Mesela ben ofisteki temizleme bezine yakınlaştırdım. Kasaları temizlemek için, boardların üzerini temizlemek için kullandığımız fırçayı kullandım. Bir tane çağla getirmişti ofise. O çağlalardan birini ve yaprağını, onları görüntüledim. Burada bir kaktüs bitkisi var, onu görüntüledim.
Burada bir işlemci var. Bu işlemcinin üzerindeki benim bile gözümün zor seçtiği yerleri görüntüledim. Nereye baksam ben bunun da yakından nasıl göründüğünü merak ediyorum, bunun da yakından nasıl göründüğünü merak ediyorum diyerek onlara daldım ve çok eğlenceli bir mod. Gerçekten işini de iyi yapıyor. Yani aldığınız görüntü de çok güzel. Burada çok tatlı bir numara da yapmış realme. Bu mikroskop kamerası dediğimiz kameranın iki tarafında birer flash var. Flashlar bu sefer aydınlatma işi görüyor. Böylece siz bu mikroskop kamerayla fotoğraf çekerken zaten çok çok yakına girdiğiniz için, nesneye inanılmaz yaklaştığınız için aydınlatma çok iyi bir şekilde sağlanabiliyor. Işık dağılarak bozulmuyor. Tek bir noktaya odaklanıyor ve çekmek istediğiniz görüntüyü hangi ışık koşulunda olursanız olun çok güzel bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ve iki farklı açıda da iki farklı mesafeyi hesaba katarak bunu yapmanız gerekiyor. Evet, ana kamerasının ve ultra geniş açılı kamerasının çok iyi olduğunu düşünüyorum realme GT2 Pro'nun. Ama burada asıl iş, bence asıl güzel olan yön tabii ki mikroskop kameranın çok güzel bir şekilde kullanılabiliyor olması. Realme yine batarya tarafında önemli inovasyonlar yapan bir şirket. Burada 5000 mAh dahili batarya var. Bu dahili batarya yüksek performanslı oyun ve uygulamaları çalıştırmadığınız sürece rahatlıkla bir günü çıkartıyor. Zaten bahsettiğim gibi LTPO ekran sayesinde o günlük kullanımda bataryayı çok verimli bir şekilde harcıyor ekran. Bu da sizin için herhangi bir sorun oluşturmuyor. İster karanlık modda ister aydınlık modda kullanın. Bataryası bu telefonun güzel gidiyor. Batarya bitse de çok büyük problem değil. Çünkü realme akıllı telefonlarında, özellikle orta ve üst segmentteki akıllı telefonlarında çok yüksek wattlara sahip şarj adaptörleri kullanıyor. Bu telefonun kutusundan da 65 wattlık bir şarj adaptörü çıkıyor. O da yaklaşık 30-35 dakika arasında bu telefonun 5000 mAh'lik bataryasını %100'e kadar şarj edebiliyor. Bunlar muazzam değerler. Özellikle diğer amiral gemisi akıllı telefonlarla karşılaştırdığımda realme GT2 Pro'nun parladığı alanlardan biri de şarj teknolojileri tabii ki de. Keşke dediğim gibi ama bir de wireless şarj olsaydı, ama onlardan başta bahsetmiştik zaten. Özetle realme GT2 Pro ben açıkçası Türkiye'de yaygınlaşmasını istediğim bir telefon. Amiral gemisi akıllı telefonların fiyatlarının şu an belirlenenden 250 dolar 250 euro altında satılması onun daha kötü özelliklere sahip olduğu anlamına gelmiyor. Ve bir amiral gemisi akıllı telefonda görmek isteyeceğiniz her şeyi size sağlamayı başarıyor. Bu açıdan realme GT2 Pro'yu ben çok beğendim. Eğer fırsatınız varsa, satın alabilecek bir konumdaysanız kesinlikle almanızı önerebileceğim. Çok iyi bir akıllı telefon olmuş. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.